Evet sevgili dostlarım, cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma hoş geldi dostlar. Evet arkadaşlar, bugün neredeyse 8. gün mü oluyor? 8. gün arkadaşlar. En son videomda açıklamıştım size. Artık kuşların yuva malzemesini alıp gelip yuva ördürmeye başlayacağız diye arkadaşlar. Bugün sağ olsun Recep Baba geldi. Onunla biraz gezdik. Hava kararmak üzere. Ben hemen eve geldim arkadaşlar. Bakınız şöyle söyleyeyim. Yuvalık malzemesini göstereyim sevgili dostlarım. Bakınız tabak stil dedikleri. Görüyor musunuz? 2 kilo. Arkadaşlar bu bakınız şöyle gösterelim. Pro yaprağının dış kısmı arkadaşlar. Yani bildiğimiz tütün. Şimdi sevgili dostlar bakınız bunlar da neredeyse 15 euro olmuş yani 2 kilosu. Pahalı bir şey bunlar ama kuşların sağlığı için gayet çok güzel arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim bakınız. Yani şöyle göstermek istiyorum. Bakınız ne yapacağız şimdi sevgili dostlarım. Önce biraz yemleyelim. Ben geç geldim bayağı eve. Bakınız benim normal Mariman yemimden alıyorum arkadaşlar. Gördünüz. Ondan sonra naturalden biraz alıyorum. Bir de şu karışık yaptırdığım, bakınız kendim yaptırdığım yem arkadaşlar. Şu tamamen parket, yani ne diyorlar ona arkadaşlar. Türkçesi muhabbet kuşu yemi. Ama bu arkadaşlar vitamin deposu. Kenevirden her şeye kendim karıştırıyorum orada. Adam çektirmedi. Çekseydi görecektiniz arkadaşlar. Bakınız. Bir avuç da bundan alıyorum sevgili dostlar. Ondan sonra biraz daha bundan derken üzerine arkadaşlar şöyle gösterelim. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakınız kaç çeşit yem oldu. Çünkü hayvanlar yarın bir gün yuvaya yatacak. Ben hemen yemleyeyim. Bakalım, ben de merak ediyorum. Artık hayvanlar şeyini arıyor arkadaşlar. Ne o? Yuvalık malzemesini arıyor. Her yere gittik arkadaşlar. Zor bulunuyor. Bayağı bize 20 kilometre ötede bir yere gittik. Oradan sevgili dostlarım Recep Baba'yla bulduk geldik. Şimdi şöyle önce yemleyelim. Ondan sonra arkadaşlar nasip olursa tabii hızlı hızlı atıyorum arkadaşlar. Hava kararmak üzere. Şunlar biraz yem yesin. Gördünüz değil mi karışık yemimizi arkadaşlar? Nasıl karıştırdık? Bunu ben ayda yılda bir kere böyle yaparım. Oraya gittiğimde de bu yemden alırım arkadaşlar. Biraz şöyle hayvanlara vitamin, mineral toparlatalım arkadaşlar. Mineral de var biliyorsunuz içinde. Şöyle gösterelim dostlarım. Artık bence 2-3 güne yumurtalar düşmeye başlaması lazım. O yüzden sevgili dostlarım ne yapacağız? Şimdi yuva ördüreceğiz kuşlara. Bakalım. Arkadaşlar malzemeyi gördünüz.
Bakınız şöyle göstereyim. Biraz su alın arkadaşlar. Şöyle. Çok az bir şey ıslatınız. Bakınız dostlar. O kendine şöyle çekecektir içine zaten. Ondan sonra ne yapacağız? Bunu böyle bakınız ben neyle kestim. Dümdüz kesilmiş, görüyor musunuz? Sprey taşımla arkadaşlar. Şöyle buradan kestim bunu. Yani bu şekilde bu. Görüyor musunuz? 2 kilo. Ondan sonra hayvanlarımızın yemlemesi dursun. Bunu böyle içeri alıp götürelim beraber. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Aşağıda da var yem. Şimdi bakınız bunu buraya koydum. Yemler gene döküldü. Şöyle açalım kapaklarını arkadaşlar. Bakınız. Aşağıdaki yemleri bir yesinler dostlar. Ondan sonra gel bakalım. Size açalım. Şöyle arkadaşlar. Gel bakalım. Kırktım. Evet dostlar, yuvalığımız burada. Malzememiz daha doğrusu. Şimdi şöyle göstereyim. Bakınız arkadaşlar, ben bunu ikiye böldüm. Artık hayvanların dediğim gibi yuva yapma zamanı. Bakalım ne kadar özlemişler. Yuvalık malzemesini görelim arkadaşlar. Bakınız biraz ıslattım. Biraz nemli. Artık kuşların yuva yaptırmanın zamanı arkadaşlar. O yüzden bu malzeme şart. Ben her zaman söylüyorum. Bunlarla yaptırıyorum arkadaşlar. Bu kuş yuvaya yattığı zaman, yumurtaya yattığı zaman, terlediği zaman kuş arkadaşlar, bu tütünün kokusu tüm yuvayı sarıyor ve kesinlikle bit pire kümesinizde göremezsiniz arkadaşlar. Yani kuşlarınızda göremezsiniz. Bu gayet onun için tamam 15 euro bir şey ama 2 kilo bize bayağı gider arkadaşlar. Bu şöyle atarsak ortalığa bunlar yavaş yavaş toparlayacaktır. Şimdi biraz sonra görürsünüz zaten yuva. Bakınız almaya başladılar. Bakınız bakınız deliriyor. Kendileri karnı doyurduktan sonra böyle toplamaya başlayacaklar arkadaşlar. Şimdi ne anlattık geçen? Yuvayı karıştıran dişileriniz olursa bu şekil yapar. Bak dişi alıyor. 32 aldı arkadaşlar. Eşi aldı. Kendisi alıyor. Öyle taşıyacaklar arkadaşlar. Böyle böyle tüm yuvaları yaptıracağız. Çünkü 1-2 gün içinde yuva yapmaları lazım ki yumurtlayacaklar arkadaşlar. Bakın sevgili dostlar. Taşımaya başladılar. Artık işçilik başladı. Çünkü dediğim gibi bugün kaçın? 8. gün arkadaşlar. 10 gün içinde, 11 gün içinde yumurtlamaları lazım. Bu şimdi yerde bakınız böyle almıyorlar gibi görünüyor ya. Birazdan tabii herkesin su içimi, karnı doyduğu zaman hepsi bunlara saldıracak. Ben de böyle böyle açacağım arkadaşlar hepsini. Şöyle bakınız. Bunu da açalım.
Toplayanlar toplasın, bir görelim bakalım neler yapıyorlar. Arkadaşlar. Bakınız 80'lik kırmızının eşi de aldı. Şimdi bunları görüyorsunuz, panik olmadan yuvayı düzdürmek arkadaşlar. Ve artık dişi erkekler nasıl görüyor musun? Gözü kapalı gidiyor. Artık dişiler yatar, erkekler taşır. Öyle öyle yuvayı düzerler arkadaşlar. Bakınız. Ama bu malzemeyi geçen seneki videolarımda da gösterdim. Bu bildiğimiz, gene söylüyorum, sigara tütünü arkadaşlar ama pro yapımında kullanılan. Bakınız. Görüyor musunuz? Bu kuruduğu zaman yuvada taş gibi oluyor. Taş gibi derken yani yuvanın şeklini alıyor. Çanağın şeklini alıyor ve ne yapıyor arkadaşlar? Yumurtaların taş gibi durmasına sağlıyor. Yani hayvan üzerine yattığı zaman hem kırdırmıyor. Ortası böyle yumuşak kalıyor arkadaşlar. Kenarları böyle çanak şeklini alıyor. İkinci sebebi de arkadaşlar, bundan yuva yaptırdığınız zaman kuşlarınıza yarın bir gün yavrularınız çıktığı zaman çapraz ayak olmaz arkadaşlar. Çünkü altına siz bazı kardeşlerim söylüyor ya, çamların dikenlerini koyuyoruz, çam ağacının dikenlerini. Arkadaşlar o yuvada böyle kaydıkça hayvan tutunamıyor ayakları. Ondan sonra çapraz ayak oluyor ve problem oluyor. Bunun en güzeli bu malzemesi. Süpürgeden yaptıranlar var arkadaşlar. Samandan, saman da kaygan bir madde. Ama bu şeklini aldığı için çanağın hiçbir sıkıntı problem olmuyor. Bir de dezenfekte olarak harika arkadaşlar, size söyleyeyim. Yani kümesinizin yavru güvercinlerinizin bit pireden korumuş oluyorsunuz. Bakınız Belçikalı ne yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu göreceksiniz. Belki ben video bittikten sonra bekleyeceğim başınızda arkadaşlar. Ötekiler de salacağım. İnanın bana ne olacak biliyor musunuz? Burada hiç kalmayacak. Bunun yarısından fazlası gider arkadaşlar. Şimdi tabii hayvanlar bak toplayan götürecek. Götürüyor. Görüyor musunuz? Bak 32 hiç buraya bakmıyor. Bir otları almaya başladığı zaman erkek taşıyor ama kendisi almaya başladığı zaman bir daha devamlı oraya gidecek. Bak, indi bakalım. Alacak herhalde. Evet, bir tanesini aldı. Bakın. Hop. O da orada eşleşiyor sevgili dostlar. Evet dostlarım. Gün gün gelişmeleri çekiyorum. Bakınız dişi yanlış yere gitti şimdi. Erkek onu kovalayacak. Dişi Belçikalı'nın dişisi. Yerini şaşırdı. Bakınız erkek taşıyor hala. Dişi arıyor ama. <laughs> Gel. Gel yerine. Gel bakayım. Biliyor orasının olmadığını arkadaşlar. Yoksa girer yuvayı yapmaya çalışırdı. Atlayacak. Gel.
Hiç ellemiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız atladı oraya. Kendi yuvasına gelmesi lazım. Dişi normalde şurada eşleşmişti. Bakınız geldi. Bunu şimdi arkadaşlar oraya yuvayı ören bir kuş orayı unutmaz. Bir daha oraya gitmeyecektir. İşte amacımız bu. Bütün bu eğitimin amacı da bu arkadaşlar. O yüzden size her zaman anlatıyorum. Birinci günden yumurtlayana kadar bunu çekeceğim ki hangi etaplardan geçtiğimizi çok iyi bilin diye sevgili dostlarım. Bakınız ben şimdi birazdan ötekileri de açarım. Tabii bunlar biraz yuvayı düzsün. Bunları göreceksiniz. Yarın bir gün inşallah öbür videomda. Çünkü tabii ben 15 dakikalık 10 dakikalık video çekiyorum. Bunlar bir saatin içinde bunlar yok olur. Daha buradan bir sürü gider. Ondan sonra yuvaların şekillerini hep beraber görürüz ama taşımaya devam. Yavaş yavaş. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu tabak değil. Bir de şeyden hani var ya arkadaşlar şu altına keçe koyuyorlar arkadaşlar. Keçe bazen ne yapıyor biliyor musunuz? O hayvan orada tepindikçe keçenin kılları çıkıyor. Sonra yavruya kusarken hayvanın içine bütün kıl tüy doluyor arkadaşlar. O yüzden bu gayet sağlıklı bir madde. Ben bunu kullanıyorum. Tabii siz keçe kullanırsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar böyle böyle size son güne kadar yani yumurtlayana kadar çekmeye çalışacağım. Şimdi isterseniz bir çift daha açalım bakalım. Bu erkek çok taşımaya meraklı. Her zaman taşır zaten 77. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Gel. Gel. Kuşun önemli olan burada kendi yuvasını örüp bir daha yumurtlamadan, problem çıkarmadan o yuvaya alıştırmak. Bizim bütün şeyimizin amacı bu arkadaşlar, söylüyorum. Bakın 77 indi. Bu eğitimin amacı da o arkadaşlar. Aldı bakalım. Evet, 77 hemen aldı dişiyi. Evet bakalım Belçikalı aldı. Evet bu çok güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar böyle. Bak gene getiriyor benim 77, görüyor musun? Bakınız. Tabii bir yandan da dişiyi kolluyor arkadaşlar. Evet 77 bakınız. <laughs> Evet. Bakınız demin gidişi oraya yuva yapmıştı geçen sene. Aşağıya gelmesi lazım. Buraya gelmesi lazım. Gördünüz mü? Beyler. Bakınız bazen zorluk çıkarıyorsa hayvan şu içine şöyle atabilirsiniz bakınız. Oradan toplayacaktır. Arkadaşlar aldı götürüyor. Birkaç kere örsün bir daha orayı unutmaz. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6 gene 6 çiftimizi saldık. Ama olayı seyredin. Bakınız. Hayvan taşımaya çalışıyor. Dişiyi de eş kovaladığı için problem oluyor. Bakınız 32 numara. Ona isterseniz biraz şöyle yapalım. Arkadaşlar çiftleşmenin en güzel yönlerinden bir tanesi de bu yuva ördürmek. Bakınız erkeğini oraya attım biraz. Şöyle çekelim dostlarım. Hava karardı kararacak.
İnşallah yarına kadar yuvalarını ördürürüz. 2-3 güne kadar da Allah'ın izniyle yumurtalar düşmeye başlar. Belçikalı'ya bakın arkadaşlar. Bunlar uzun arkadaşlar. Şöyle aşağı yukarı 45 santim bir şey. Ben bunu ikiye kesiyorum. Bakınız böyle makineyle kestim. Böyle bırakıyorum arkadaşlar. Ondan sonra kuşlar kendileri alıyor. Bakınız dişi de toplayacak herhalde. Evet, yuva örmeler başladı sevgili dostlarım. Şöyle yapabiliriz. Bakın salacağım bunu ama şöyle yapabiliriz. Gel 64 al. Al oğlum al. Aldı bakalım bak. Görüyor musunuz? Dişi aldı. Arkadaşlar şöyle içeri salalım biraz. Al bakayım gel. Gel. Heh. Tabii bunları yerden de aldıracağım arkadaşlar. Çünkü bunlar önce suyunu falan içsin. 6 çift. Ondan sonra diğerlerine geçeceğim. Bakınız orada işlemler başlamış. O da başladı artık arkadaşlar almaya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar uğraştıran bir iş. Çünkü burada amaç dediğim gibi eğer dişileri yuvayı ördürmezseniz yarın bir gün bak bu dişi gibi buraya gider. Yumurta varken kırar arkadaşlar. Şimdi onun beynine yazdırmanız lazım. Her videomda anlattım. Bunu da ne yapacaksınız? Böyle yuva ördürerek taşıya taşıya kendi yerini öğrenecek. Daha kırmızı bakalım aldı mı çubuk? Bakınız şöyle atıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet sevgili dostlar. Ne işlemlerden geç... Aa, kırmızı aldı beyler. Bakınız kırmızı hop yuvaya gitti. O da orada eşleşmeye çalışıyor. Bakın arkadaşlar. Ot atmıştım bak yapmaya çalışıyor. Görüyor musunuz beyler? Artık tamamen yumurtaya hazırlık bunlar. İnşallah dediğim gibi bir dahaki videomda artık yuvaları tam ne o yumurtaya düşme pozisyonunda yine çekeriz. Şimdi ben bunları böyle böyle arkadaşlar yaptıktan sonra öbür grubu salacağım. Ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Yuvalarını hepsine düzdürmeye çalışacağız. Evet dostlar, gene 15 dakika oldu herhalde. Gene ilginizi alakanızı eksik etmeyin. Gördüğünüz gibi ne işlemlerden geçiyoruz, neler yapıyoruz. Hepsini çekmeye çalışıyorum. Bakınız demin gittik karışık yemimizin ekstra karışık aldım arkadaşlar. Onu kendim karıştırıyorum bu üreme döneminde. Yarın bir gün yavrulara çıktım, onlar mesela iyi oluyor. Bir üreme yemi var arkadaşlar. Bir uçuş yemi biliyorsunuz. Ama 4 sezonluk yem her zaman iyi oluyor. Ben Marima'nın 4 sezonluk yemini kullanıyorum ama bu ara sıra da bu natürelle karıştırıyorum arkadaşlar. Bir de kendim özel kendim karıştırıyorum orada yaptığım şeyi gördünüz. Ne o torbadaki yemleri. Onlara çok iyi geliyor arkadaşlar. Bağırsaklarına falan ideal oluyor. Evet arkadaşlar, şarjım da bitmek üzere. Gene bugün size böyle bir video oldu. Bakalım yuva düzecekler mi, neler yapacaklar. Hep beraber şöyle seyredeceğiz. Göreceğiz arkadaşlar bir dahaki videolarımızda. Evet, Belçikalı'nın dişisi aldı. Bakınız ağzına. Hepsi Nasıl toparlıyor arkadaşlar? Karnını doyuran bu sefer buraya saldırıyor. Kırmızı yanlış gitti. Kırmızı. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle geç. Ya arkadaşlar, eğer orada yumurta olmuş olsa yandı. Gülüm keten helva. İşte şimdi bunu oraya taşıttırmak önemli olan. Evet, dişisi geldi, kendi dişisi. Sahibi yuvanın. Kırmızı bakalım orada. Arkadaşlar 16 dakikada oldu. Lütfen her zaman olduğu gibi ilginizi, desteğinizi, alakanızı eksik etmeyin. Bakınız ben sözümü tutuyorum. Aşağı yukarı bu 10 günlük bir video olacak böyle arkası arkaya. Ondan sonra rutin videolarımıza döneceğiz sevgili dostlar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.